Evet sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım üç dokuz Şubat arasında sevgili aslanları neler bekliyormuş. Klasik artık iki tane en yeni desteden, iki tane en eski desteden, iki tane de minnoş desteden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Sevgili aslanlar, sevgili dostlarım, başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Çok fazla e, mesaj alıyorum e, YouTube üzerinden kişisel bakım ile alakalı. Sevgili dostlar, her videonun altında açıklamalar kısmı var ve orada açıklamalar kısmında zaten ilk satırda benim randevu için kişisel e-mail adresimi bulabilirsiniz. Sevgili dostlar, aynı zamanda iki Şubat yirmi sıfırda Cumartesi günü Türkiye saati ile canlı yayında olacağım. üç Şubat Pazar günü ise yirmi bir sıfırda canlı yayında olacağım. E, çünkü biliyorsunuz Perşembe ve Cuma canlı yayın yapma planım vardı. Fakat maalesef e, randevuları kaydıramadım. O yüzden de e, affınıza ve anlayışınıza sığınıyorum sevgili dostlar. Hadi bakalım aslanların ilk kartıyla başlayalım. Sevgili aslanlar, direkt asaların altılısıyla başladık. Asaların altılısı bu dönem popülaritenizin artacağı bir dönemi sembolize eder. Aa, der ki ne istiyorsan çok daha iyisi olur. Kar, parasal anlamda büyüme, ödül almayı sembolize eder aynı zamanda. Zaferi sembolize eder. Herhangi bir konuda zafer elde edeceğiniz veya profesyonel anlamda spor yapıyorsanız eğer e, bir ödül alacağınızı sembolize eder bu kart. Sevgili dostlar, bu arkadaş çevrenizde, iş yerinde, e, aile içerisinde artık sizin sözünüzün geçmeye başlayacağı dönemi, sizin çok daha popüler olmaya başlayacağınız dönemi sembolize eder. Çünkü bu kart eşittir peşinden getiren denir bu kart için. Sevgili aslanlar. <clears throat> Hadi bakalım sevgili aslanlar için bu destenin son kartı. Sevgili aslanlar, ermiş kartı çıktı sevgili dostlar. Ruhani liderliği sembolize eder. Eğer meditasyon vesaire gibi işlerle uğraşıyorsanız bu dönem gerçek anlamda insanların ruhuna dokunacağınız bir dönemi sembolize eder. İnsanlara çok faydalı olacağınız dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu dönem e, birazcık daha izole olmanız gereken bir dönemi sembolize eder. Çünkü verimliliğinizi on kat arttıracak bir dönemi sembolize eder izole olursanız. Çünkü der ki bu dönem dört beş kişinin yapacağı işi tek başına layığıyla çok daha iyi bir şekilde yapabilirsin. Ee, sevgili aslan der bu kart bizlere.
Aynı zamanda hedef belirlemek için inanılmaz ideal bir dönem sevgili aslanlar. Çünkü ermiş, mükemmelliyetçidir, detaycıdır ve inanılmaz kritik analiz yapar. O yüzden de hedef belirlemenin tam zamanı sevgili aslanlar. Ve temizliği sembolize eder. Evinizin, iş yerinizin, arabanızın, apartmanınızın, telefonunuzun, yani aklınıza gelebilecek her şeyin aynı zamanda gerçek anlamda temizlik ve e, beynimizin temizliği, ruhumuzun temizliği, hayatımızın temizliğini sembolize eder. Yani gereksiz insanlardan kurtulmayı sembolize eder sevgili dostlar bizlere bu kart. Hadi bakalım, geldik en eski desteme sevgili aslanlar için. Sevgili aslanlar, Kabala Tarot'da ocağı sembolize eder. Libidonuzun çok yüksek olacağı bir dönem. Bu dönem birazcık ilişki veya aşk konusunda kendinizi baskılanmış, kısıtlanmış hissedebilirsiniz sevgili dostlar. Fakat der ki, vallahi kusura bakma sevgili aslan, sen kendin böyle istiyorsun. Değişim istemiyorsun. Çünkü bakın boyunlarındaki zincir kadının ve erkeğin oldukça gevşek. İsteseler çıkartıp atabilirler. Fakat sevgili aslan sen istemiyorsun der. Aynı zamanda kendini şımartmayı sembolize eder. Bu dönem kendinizi şımartacağınız dönemi sembolize eder. Yani en küçük örnekle çok güzel bir e, diyet yapıyorsunuzdur uzun zamandır. Arkadaşlarla bir çıkarsınız, ipin ucu kaçmış. Aynı zamanda bu dönem her şeyin fazlasından kaçın, aşırılığından kaçın der. Bağımlısı olursun der sevgili aslan. Aynı zamanda der ki kendi dileğinin kölesi olma. Kendi dileğinin kölesi olmaya yatkınsın. Bunu aklından çıkart der. Bu kart bizlere aynı zamanda ilişkide üçüncü kişinin varlığı yani e, metresi sembolize eder ve bu kart kendi kendine kötülük etmeyi sembolize eder. O yüzden de der ki bir takım şeyler, şeylerden kurtulmak gerekiyorsa kurtul sevgili aslan, kendi kendine çok daha fazla kötülük yapma der bizlere. Hadi bakalım. Geldik son kartımıza. Sevgili aslanlar için bu destenin son kartı. Kupaların Prensi. Kupaların Prensi nedir? Bu dönem bir takım mutlu sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Duyarlı olacağınız bir dönem. Ee, aynı zamanda eğer evdeki çocuğu sembolize ediyorsa kesinlikle öğretmeniyle konuşmalısınız. Çünkü bu kart der ki eğer öğretmeni üzerine düşerse bu çocuk hayatta çok iyi şeyler yapabilir, çok iyi yerlere gelebilir der. İlişki konusunda aa, duygusal olarak olgunlaşmamıştır karşınızdaki kişi. Çoğunlukla sizden gençtir. Nadir de olsa aynı yaş olabilirsiniz. Aa, Ana kuzusudur sevgili dostlar. İyi de kötü de ne yaşarsanız yaşayın, annesi kesinlikle ve kesinlikle bilecektir bunu. Ve ben her şeyi göze aldım, ben bu kişiyle beraber olmak istiyorum diyorsanız da ilk adımı sizin atmanız lazım sevgili aslanlar. Çünkü ilk adımı da atmaz kendisi. Çünkü e, inanılmaz derecede utangaç ve içine kapanık bir kişidir bu kişi. Hadi bakalım, geldik sevgili aslanlar için minnoş desteğe. Minnoş desteğinin ilk kartı sevgili aslanlar için. Temmuz ayını sembolize eder. Arabacı kartı çıktı sevgili dostlar. Taşınmayı sembolize eder. Tatile gitmeyi sembolize eder. Arabayla alakalı alım satımı sembolize eder. Ve bu kart der ki sevgili dostlar, sevgili aslan, durma ilerle. Çünkü bu dönem ilerlersen başarılı olursun. Durursan değil. E, o yüzden de dikkat etmekte fayda var. Her zaman ilerleyin sevgili aslanlar, bu dönem özellikle. Yani üşengeçliğe yer yok. Don't give up diyoruz sevgili aslanlar. Hadi bakalım, geldik son kartımıza sevgili aslanlar için. Sevgili aslanlar, asaların kraliçesi. Asaların kraliçesi nedir sevgili dostlar? Der ki yani sevgili aslan, liderlik vasıfların çok yüksek. Bu dönem fındık kabuğunu doldurmayacak şeylerle kafanı meşgul etme. Bu dönemki mottonuz ben kendim hemen şimdi yaparım sevgili dostlar. Ötesi yok. Kararlı ol, cesur ol ve ilerle der bu kart bizlere. Aynı zamanda cinsellik anlamında da sevgili dostlar bakın. Bayanlar ve erkekler der ki bu dönem çok iyi korunman lazım. Çünkü cinsel yolla bulaşan hastalık kapma riskin çok yüksek. Sevgili aslan der. Aynı zamanda kediler iyi ve kötü dilekleri sembolize eder. E, buradaki kedimiz farklı bir kedi. Birazcık bakın bıyık altından gülüyor böyle. Yani diyor ki etrafında birazcık böyle senin canını yüzüne gülüp de arkandan iş çevirecek insanlar olabilir. Vampirler olabilir, senin enerjini emecek. Bunlara çok dikkat et der bu dönemde. Evet sevgili aslanlar, sizler için üç dokuz Şubat arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Şubat ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.